Shiba Coin'de yeni bir dip mi geliyor? Sevgili dostlarım, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlere şu anda bu videoyu hazırlarken Shiba'nın fiyatı 0.40 11.81 dolar bandında geziniyor. Sağ alt taraftan tarihlerimize bakacak olduğumuz zaman 15 Eylül 2022 günlerden Perşembe, saatlerimiz 20.10. Yani bu videoyu muhtemelen siz Cuma sabahı saat 10'da izliyor olacaksınız. Şimdi Shiba'nın burada hareketli ortalamasına bakacak olursak MACD bölgesinde fiyat düşüşü başladı diyebilirim. Hemen altında histogram var. Histogram bölgesinde 27 ve 13'lük dönem üstel hareketli ortalamalara bakacak olduğumuz zaman, yani EMA'ya bakacak olduğumuz zaman düşüşte olduğunu gösteriyor. Yani düşüş momentumunu onaylıyor diyebiliriz. Her ne kadar düşüşü burada onaylasa da MACD burada hem alım hem de satış baskıları negatif gibi görünüyor. Tabi diğer taraftan da şöyle yorumlayabiliriz. Eğer Shiba'nın fiyatı daha da düşebileceğini eğer göz önünde bulunduracak olursak, özellikle şu bölgede bakın satış bölgesinde ve satın alma baskısı olduğu gibi bu pozisyonlarda bir miktar daha gezinebilir. Tabi burada bu durumu kim yaşatıyor Shiba'ya? Tabii ki de Ethereum balinaları. Eğer Shiba'nın genel hacmine bakacak olursak eğer, yani 24 saat içerisinde bir düşüş sentiment aktif mevduatların etkileyici olmadığını da açıkça söyleyebiliriz. Yani burada ne demek istediğim, Shiba 0.40 10 dolara kadar gerileyebilir fakat bu bizim canımızı sıkmasın. Shiba 0.40 18 dolara tırmanmadan önce ne söylüyorduk? Shiba'nın sert bir dip yapması lazım. Bu sert dip geldikten sonra güzel bir rally yapacaktır dedik ve hemen arkasından 0.40 17 dolara kadar bir sıçrama yaptı. Yine aynı şekilde 0.4017 ila 0.4021 dolar bandına kadar yükseleceğini tahmin ediyorum. Tabii ki de bu dip bölgeye gelmesi lazım. Bu bölgeye geldikten sonra belirtmiş olduğumuz seviyelere oynayabilir. Sizlere de bu bilgileri aktarmak istedim. Tabii yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.